Deprem, e, Sayın Başkan ve kıymetli meclis, öncelikle Eskişehir Su ve Kanalizasyon İdaresi'nin e, iki bin yirmi üç yılında yaşamış olduğumuz asrın felaketinde yaptığı çalışmalardan dolayı kendilerine çok teşekkür ediyoruz. E, büyük bir iştir. Böyle büyük bir felaketin, e, yaşanmış olması zaten çok bir vahim. Ama Eskişehir markasını, Eskişehir'in de faaliyetlerini orada görmek bizi ziyadesiyle mutlu etmiştir. Çok teşekkür ederiz o konuda bütün amirlerine, bürokratlarına, herkese.
Teşekkür ederim.
Şimdi Sayın Başkan, ben de Nihat Başkan gibi biraz uzun, uzun tutacağım. Anladığım kadarıyla e, rakamlara boğacağız. Çünkü bize verilen kesin hesaplarda rakamlar var. Biz de rakamlar üzerinden konuşacağız. yirmi üç sıfır beş iki bin yirmi beş tar-, e, iki bin yirmi dört tarihinde belediye meclis, meclisimizce Plan ve Bütçe Komisyonumuza havale edilen ve Plan ve Bütçe Komisyonu'nda görüşülecek çoğunluk oyu ile kabul edilen Eskişehir Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü'nün iki bin yirmi üç mali yılı bütçe kesin hesabı ile iki bin yirmi üç yılı faaliyet raporuna ilişkin Plan ve Bütçe Komisyonu raporuna karşı görüşümüzdür. iki bin yirmi üç yılı gider bütçesinin bir milyar iki yüz milyon T L'si tahmin edildiği, bir milyar yüz on sekiz milyon yedi yüz elli yedi bin on bir kuruş olarak gerçekleştiği anlaşılmaktadır. Gider bütçesinin incelenmesi sonucunda pers-, efendim rakamları yuvarlamayı tercih ediyorum uygun görürseniz. Personel giderlerinin yüz doksan beş milyon, sosyal güvenlik primi giderlerinin yirmi iki milyon, mal ve hizmet alım giderlerinin yedi yüz yirmi beş milyon, faiz giderlerinin on beş, on beş buçuk milyon, cari transferlerin on bir milyon, sermaye giderlerinin yüz elli milyon beş yüz bin olarak gerçekleştiği anlaşılmıştır. Gider kalemleri içinde üzerinde durulması gereken giderlerin mal ve hizmet alım giderleri olduğu ortadadır. Mal ve hizmet alım giderlerinin yedi yüz yirmi beş milyon olduğu, bu giderlerin içinde üretime yönelik malzeme alımlarının yüz altmış dört milyon olarak gerçekleştiği, harcamanın doksan milyonun ham madde alımları için, yetmiş dört milyonun ise kimyevi ürün alımları için kullanıldığı anlaşılmaktadır. Tüketime yönelik malzeme alımlarının iki yüz altmış altı milyon olan gerçek olarak gerçekleştiği, harcamanın iki yüz yirmi dört milyonun enerji alımlarına, otuz beş milyonun ise akaryakıt ve yağ alımlarına kullanıldığı görülmekte. Önemli harcama kaleminden biri olan hizmet alımlarına ise iki yüz elli altı milyon harcandığı anlaşılmış. Hizmet alımı gider kalemleri içinde müteahhitlik hizmetlerinin iki yüz on yedi milyon olarak gerçekleştiği ve toplam gider içindeki payının yüzde on nokta kırk olduğu görülmüştür. Kurumun on nokta altı milyon T L'sinin kiralama giderleri, dokuz nokta iki milyonun bunun dokuz nokta iki milyon taşıt kirası ödendiği anlaşılmıştır. Menkul mal ve gayrimaddi hak ve bakım onarım giderlerine elli sekiz milyon lira, bunun da yirmi yedi nokta altı milyonun menkul mal alımları, yirmi dokuz nokta altı milyon ise bakım onarım giderleri olduğu görülmekte. Sermaye giderlerinin yüz elli nokta dört milyon lira olarak gerçekleştiğini, gerçekleştiğini, bunun yirmi bir nokta altı milyonun mamul ve mal alımları olduğu, on altı buçuk milyonu tutarındaki iş yeri, makine ve teçhizatın alındığı görü-, görülerek bu tutarın çok düşük kaldığı anlaşılmaktadır. Gayrimenkul sermaye üretim giderlerinin yüz yirmi, yüz yirmi yedi nokta üç milyon T L olarak gerçekleştiği, bunun yirmi dört nokta beş milyonun malzeme giderleri, yüz iki nokta sekiz milyonun müteahhitlik giderleri olduğu anlaşılmakta olup, müteahhitlik giderlerinin bir nokta dört milyonu hizmet tesisleri, otuz nokta bir milyonu içme suyu tesisi yapım giderleri, altmış dokuz nokta dört milyon ise kanalizasyon tesisi, tesisi yapıl-, yapım giderleri, iki milyonu ise diğerlerinden oluştuğu anlaşılmakta. Gider bütçesi içinde yer alan kanalizasyon tesisi yapım giderlerine ayrılan kaynak maalesef altmış dokuz nokta dört milyon liradır. Ayrılan bu kaynak ile her yağmur yağdığında tramvayların yolda kaldığını, cadde ve sokakların su birikintilerine maruz kaldığını, ev ve iş yerlerinin su baskınlarının olduğunu, kanalizasyondaki pisliklerin dışarı taştığını görmeye devam edeceğiz. iki bin yirmi, iki bin yirmi iki Sayıştay raporunun on altıncı sayfasında mal ve hizmet satışlarından elde edilen gelirlerin yetersizliği, dış kaynak ihtiyacını arttırarak yatırım harcamalarının kısılmasına yönelik baskı oluşturmakta, kurum hizmetlerinin uzun vadede sürdürülebilirliği konusunda risk oluşturmaktadır. Kurumun mali dengesinin iyileştirilmesi, giderlerin azaltılması ve gelirlerin aktarıl-, gelirlerin aktarılması ile mümkün denmekte. Gider kalemleri içinde önemli yer tutan elektrik ve kimyevi madde alımlarının bütçe üzerindeki yükünü azaltmak için çalışmalar yapılması gerektiği görüşe sunulmuştur. Maliyet azaltarak daha kaliteli suya şebeke vermek için arıtma tesislerinin yenilenmesi gerektiği, ancak bu şekilde gelecek yıllarda az maliyetli ve içilebilir su elde etmenin mümkün olduğu ifade edilmesine rağmen kurumun maalesef bu öneri ve görüşleri dikkate almadığı anlaşılmaktadır. iki bin yirmi üç yılı gelir bütçesinin bir milyar yüz beş milyonun tahmin edildiği, bütçe gelirlerinin bir milyar yüz seksen bir bin olarak gerçekleştiği, bir milyar yüz seksen bir milyon olarak gerçekleştiği anlaşılmıştır.
Gelirlere bakıldığında ise teşebbüs ve mülkiyet gelirlerinin sekiz yüz kırk, sekiz yüz kırk üç milyon lirası, diğer gelirlerin üç yüz otuz sekiz milyon lirası, sermaye gelirlerinin yüz kırk, yüz kırk beş milyon lirası olarak gerçekleştiği anlaşılmıştır. Teşebbüs ve mülkiyet gelirleri içerisinde su hizmetlerine ilişkin gelirlerin yedi yüz seksen bir milyon altı yüz otuz beş bin T L, T L olarak, diğer hizmet gelirleri elli yedi milyon sekiz yüz altı bin T L olarak gerçekleştiği, diğer gelirler içinde iki yüz elli dokuz milyon yüz otuz bir bin liranın merkezi idareden alınan pay, kırk dokuz milyon üç yüz doksan yedi bin liranın ise harcamalara katılım payından oluştuğu, gelirin yaklaşık iki yüz altmış, iki yüz altmış milyon lirasının devletten gelen paydan karşılandığını.